Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere Ali Nazik Kebabı yapacağım. Benim en çok sevdiğim yemeklerden birisi. Patlıcanı çok seviyorum, kavurmayı çok seviyorum. İkisi bir araya gelince muhteşem bir lezzet ortaya çıkıyor. O zaman Ali Nazik Kebabımızın yapımına geçelim. Ali Nazik Kebabı için gerekli malzemeler: 750 gram kuşbaşı et, 1 çorba kaşığı tereyağı, 4-5 adet kemer patlıcan, 5 çorba kaşığı yoğurt, 1 diş sarımsak ve tuz. Şimdi etlerimi doğrayacağım. Etlerimi güzel bir şekilde yıkadım. Süzgece koydum. Kanının akmasını bekledim. Şimdi şöyle ikiye bölüyorum. Kuşbaşı şekilde doğrayacağım. Kurban eti olduğu için kendim doğruyorum. Normalde kasaptan hazır bir şekilde alıyoruz. Çok fazla küçük olmadan şöyle normal büyüklükte doğrayacağım. Çünkü zaten pişerken küçülüyorlar. Bütün etlerim bitene kadar kuşbaşı şekilde doğruyorum. Etlerimi kuşbaşı şeklinde doğradım. Yağlarını ayırdım. Etten ayırdım. Ayrıca koyuyorum içine. Hem lezzet veriyor kavurmaya hem de çok sağlıklı bu hayvan yağı. Mutlaka siz de kavurmanızı eklemeyi ihmal etmeyin. Sevmeyen olabilir. Tabağa alırken yağsından değil de etinden koyun ama pişerken yağın içinde olması son derece lezzet veriyor. Şimdi etlerimizi kavurmaya geçelim. Ocağımın altını yaktım. Tavamı kızdırdım. Şimdi etlerimi mühürleyeceğim. Sıcak tava olsun ki etlerimi mühürlensin ve içindeki suyu hapsetsin. Böylece etlerimiz yumuşak olsun. Şimdi rengi dönene kadar karıştırıyorum. Etlerimin rengi dönmeye başladı. Böyle geniş bir kap kullanırsanız çok fazla üstte et birikmez. Etleriniz daha güzel pişer. Şimdi etler suyunu tabii ki de salacak mühürlesek de ama yine de mühürlemeden yapmaya göre çok daha az salacaktır. Şimdi etlerimiz gördüğünüz gibi sularını salmaya başladı. Ocağımın altı şu anda açıktı. Kısıyorum altını. Ağzını kapatıyorum. Şu şekilde. Kısık ateşte ağzı kapalı olarak yaklaşık 45-50 dakika sonra kontrol edeceğim ama pişmesi sanırım bir saate bulacaktır. 20 dakika oldu. Şimdi etlerimin suluğunu göstermek için kapağını açtım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldukça suyunu salıyor. Daha pişmesine çok var.
Şimdi ağzını kapatıyorum. Tekrar pişmesi için bekliyorum. Tam 1 saat oldu. Tenceremin kapağını açtım. Şöyle etimin tadına bakacağım. Pişmiş mi diye. Etim lokum gibi pişmiş. Harika. Şimdi altını tam açıyorum. Altı tam açık. Ağzını açtım. Kalan suyunu böyle ağzı açık bir şekilde çektireceğim. Şöyle karıştırıyorum. Etlerim suyunu tamamen çekti. Zaten bir saat sonra çok az bir suyu kalıyor. Şimdi lezzetlendirmesi için, yani daha lezzet vermesi için ben şöyle bir parça tereyağı ekleyeceğim. Tereyağı ile kavuracağım. Bu şekilde daha lezzetli oluyor ve son olarak tuzunu ekliyorum. Tuzunu da ekledim. Şöyle 1-2 dakika daha çevirdikten sonra kavurmam hazır olacak. Ali Nazik'in kavurması hazır. Şimdi patlıcanını hazırlayacağız. Fırın tepsime yağlı kağıt seriyorum. Çünkü közlenirken patlıcan tepsiyi kirletiyor. Böyle daha kolay oluyor. Patlıcanlarımı tepsiye diziyorum. Ve aralarında birazcık boşluk kalsa iyi olur. Şöyle bıçakla üzerine delikler açıyorum. Tabii patlıcanlarımı yıkadım. Kuruladım. Böyle denerseniz patlıcanlarınız közlenirken hem patlamaz hem de daha kolay közlenir. Patlıcanlarımı delme işlemim sona erdi. Bu işlemi çatalla da yapabilirsiniz. Şimdi fırına vereceğim. Fırınımı önceden ısıttım. Şimdi patlıcanlarımı fırının en üstünden bir alt gözüne koyacağım. Izgara bölümünde 180 ile 200 derece arasında olabilir. Ben 200 ayarlıyorum daha hızlı közlensin diye. Şimdi fırınımın kapağını kapatıyorum ve közlenmesi için bekliyorum. 15 dakika sonra kontrol edeceğim. 20 dakika oldu. Şöyle çekiyorum. Patlıcanlarım yumuşamış gibi gözüküyorlar. Kontrol ediyorum. Evet, yumuşamışlar. Hatta arkaları bile yumuşamış. Ama yine de ben şöyle çeviriyorum. Diğer tarafı da iyice yumuşasın. Böyle bir 10 dakika kadar daha bekleteceğim. Ondan sonra patlıcanlarımı fırından alacağım ve közlenmiş olacaklar.
10 dakika daha oldu. Şimdi patlıcanlarımın diğer yüzünü kontrol edeceğim. Bakayım yumuşamış mı? Evet, yumuşamışlar. Gayet güzel közlenmişler. Patlıcanlarım hazır. Şimdi yoğurdumuzu bir kaba alıyoruz. Patlıcanlarımızın yoğurtlu sosunu hazırlayacağız. Sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Birazcık tatlandırması için tuz ekleyeceğim. Yani kadar. Sonra çırpacağım. Hepsi bu kadar. Yoğurdum hazır. Şimdi közlenmiş patlıcanlarımı soyacağım. Şöyle ortasını yarıyorum. Kenarlarından ayırıyorum. Şöyle daha kolay bir şekilde soymaktansa içini boşaltıyorum. Şöyle kaşıkla içini boşalttım patlıcanlarımı. Böyle daha kolay oluyor kabuğunu soymaktansa. Böyle tamamen kazıyorum kabuklarını. İçinde patlıcanım kalmasın. Kabuğunu soymuş olduk. Şimdi şöyle tahtımın üzerine alıyorum patlıcanlarımı. Şöyle bıçakla güzel bir şekilde eziyorum. Tekrar tabağa alıyorum. Şimdi ben yiyeceğim kadarını yapacağım. Bütün patlıcanlarımı kullanmayacağım. Yiyeceğim kadarını bir tabaklık 2 tane patlıcandan yapacağım. Güzel bir şekilde incelttim bıçakla. Şimdi yoğurdumu ekliyorum. Şöyle üzerine. Bu da kalan patlıcanlarım için olsun. Karıştırıyorum. Ali Nazik kebabımın alt kısmı hazır. Şimdi servis tabağında servis yapacağım, tabağa koyacağım. Yoğurdunuz soğuksa genellikle ısıtıyorlar. Çeviriyorlar şöyle birazcık tavada. Ama ben gerek duymuyorum. Ama siz ben ılık sevmiyorum, böyle birazcık daha sıcak olsun diyorsanız tavada birazcık ısıtabilirsiniz. Şimdi servis yapacağım tabağıma. İlk önce patlıcanlarımı şöyle koyuyorum.
Ben patlıcanı çok seviyorum. O yüzden benim için bu patlıcan gayet güzel. Hepsini yiyebilirim. Ama siz daha az seviyorsanız azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Yoğurtlu patlıcanım hazır. Şimdi üzerine etlerimi koyacağım, kavurmalarımı. Benim etim kuzu eti olduğu için üzerine ayrıca yağ falan gezdirmeyeceğim ama istiyorsanız pul biberli bir yağ gezdirebilirsiniz. Ya da eti ben sadece kavurma olarak seviyorum üzerinde. Salçayla kavurabilirsiniz de. Tercih size kalmış. Ve Ali Nazik kebabım hazır. Bugün sizlere Ali Nazik Kebabı tarifi verdim. Bu leziz tarifi mutlaka siz de evinizde deneyin. Ben şimdi afiyetle yiyeceğim. Siz de yapın, siz de afiyetle yiyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.